One, two, three.
<laughs>
Ananı
Düşman düşmanı şeye rehine almış.
mal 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 inanma mal.
Gelme yoksa öldürürüm diyor bir de. Öldür bana ne?
Bizim öldürdüğümüz kişileri rehin alarak
<clears throat> Bir şey çıktı mı orada? Gittin mi?
gidiyorum, yoldayım. Dananan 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 danan. Büyük ihtimal yine bu oldu. Çünkü başta cid vardı. Ben ciddi galiba patlattım, bir şey oldu.
<clears throat> Acaba uçağa binince sıkıntı mı oldu ciddi ya?
Yok ben en son patlattım ya ciddi, belki ondan.
Patlattın mı oğlum ciddi?
Göreve res atacağız yine.
<laughs> Burayı hızlandır bari ya.
Aa. Ya ben sana da vuruyormuşum. Buglarla dolu bir oyun işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle bir oyunu oynamayın demeyeceğim. Oynayın yani. Çok güzel bir oyun ama belki bizim şansımıza bug oluyor.
Ama ciddi patlattın.
Ama ciddi patlattım ben. <laughs> Ha tamam ya, şeyden devam ediyor. Sorun yok.
Şu an cid var tamam.
Evet cid de gidiyor oraya.
This is the last relay I have found.
Hatta ciddi şu an patlatıyorum.
Hani oğlum?
After careful consideration, I am firm in my intent to
Abi ciddi al direkt o şey mavi yere al.
Ha, kayboldu işte. Ha geliyor.
I do not need luck.
Nerede o lanet cid?
Sakin burada.
Charming.
Ben takip edeceğim ciddi.
And this shell offers a variety of options when it comes to...
Seninle birlikte geliyor Anıl, aşağı in ya.
How are you gonna... See, this is...
Niye ben kardeş?
Oh, okay, I'm, I'm curious, but no. This is not the time for that discussion.
You need to throw me into the generator, same as before.
Acele et.
Just throw me into the shield generator.
Tamam ben atıyorum, koru. Hadi ya.
Her taraftan da
<laughs> Çok güzel. Yine kaçırdım.
<laughs> Ya dur dur tamam bende.
If you want the shield down, throwing me into the shield generator is the thing to do. Cover me.
Tamam.
Ciddi koru. Peki babam ciddi koruruz.
Oha ne oldu lan, uçtun mu? Evet.
Device
Ortaya öyle bir şey gelmiş ki yani uçmak çok normal.
The Zin appear to have quite a few technologically advanced forms.
Ha nerede?
I am curious why it is you chose to
Bilmiyorum kayboldu. Nereye gitti?
Kayboldu.
basketball for my shell.
Neden acaba?
Patlattın mı?
I have personality.
Evet.
Ya bana s-
I do not need to be cute.
Abi burada full yolda dizili adamlar.
I could use weapons, though.
What, and have you still all my kills? Yes! Take that, tank ball!
Just a bit longer.
Just a bit longer. Oradaki mavi şey ne lan?
Almost done.
Polis şey.
Shields are down.
Ciddi koruyacaksın abi.
Tam bir şey oldu. Patlat onu.
Helal.
What's next, Kinzie?
Now that the relay's all using the signal, I can see the source
Tam cid bizde şu an.
Seninle olsun lütfen.
of the impulse. It will take you to it.
Ben sakatım.
Follow me.
Koş.
Takip edin dedim.
Müzik güzel ama şu an. Durdum.
Dediğin anda durdu aynen.
Aynen.
Yalnız abi klon noktadasınız ona göre.
What the fuck is this portal?
I don't have time to explain this.
Oha bu ne lan?
Just pick up people and throw them in.
Wow. The simplest explanation you've ever given.
Oha. Hepsinin üstüne de cidin işaret. Ha bir dakika. Portala mı atacağız? Evet evet portala salla hepsini.
Fark etmez, ben yok ediyorum.
Hayır hala geliyorlar. Ciddi mi portala sallayacağız?
Oğlum şunları öldürsene. Yok, klonları tekrar gönder diyor galiba.
Yardıma gel.
He? Yardım etmiyor mu sanıyorsun?
Hayır oğlum klonları gönderelim. Q ile. Oh, hala geliyorlar ya. Aa şeyin canı gidiyor.
Neyi?
Şu şeye sık.
İndim indim. Oh, aduket attı adam bana.
Dur o zaman sen indiysen. Ben alayım.
Öldürdüm tamam. Ölmedi.
Nerede o?
Burada ve abi benim uçağımı bana karşı kullandı. Uçağı bana attı.
Ya adam o.
Kendi kaşındı lan.
Bir saniye Anıl. Ben geliyorum. <clears throat>
Şöyle aa aduket de patlattı uçağı. <gasps> Ağzına sokayım, uçağımı patlattı.
I hope Kinzie's recording this. Not but net.
Geldim.
The hell? Is that other Stillwater me?
Hoş geldin de şu klonları yere atmalıyız.
Why are there two of me now?
Hop.
It's a co-op player.
Abi tekini sen at, tekini ben atayım.
Abi bunun canı gidiyor.
Bunlar önce öldüreceksin gibi. Galiba.
Oha bunlar kolay kolay ölmeyecek.
Bir zahmet oldu.
Adam kendi kafasına şey düşürdü.
Çekil Anıl.
Abi bunlar kaçıyor ya. Abi adamlar çok pis kaçıyor ama.
Roket sıkıyorum, hiçbir şey olmuyor. Adamın uçmasını engelliyor onların. Oha, bana Hadouken çaktı. Oha.
Abi ben de dedim ya aduket çakıyor adam diye.
Ben şaka falan yapıyorsun sandım. Bildiğin Shoryuken Hadouken yaptı.
Abi hayal gücünü, hakikaten hayal gücünü artık yani. F F bir miydi? F üç tamam, kendi kaşındı. Aa! Ha!
Are you ready? Lan çıkamıyorum lan. Abi şu portal... Ölsene.
Are you ready?
Oha. Dubstep gun bile ona işlemedi.
Bile derken. Abi geleyim mi aşağı?
Dur ya, ben F şey değiştireceğim. Hah, bunu yapacağım. Aynen.
Hiçbir işe yaramıyor yine. Abi aynı yerdeler, koş. Tam tepelerine hadi. Oh, tam tepelerinden.
Neredesiniz oğlum ha?
Sık lan, sık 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 İbo. Teki öyle bak, teki gitti. Al onu getir, al onu getir.
Aa, bunu bir de şeyle alacakmışız. Anıl süresi doluyor. Çabuk götürmem lazım. Koş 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 koş. Lan elimden kaçtı.
Kaydı.
Biri bana ateş etti ya. Aldım.
Almak değil, atmak önemli.
Aa, yine atamadım. Tamam. Salladım şerif.
Ölüyorum abi ben.
Bekle, geliyorum yardım. Bir hareket etmese o da hoplayıp zıplıyor ya.
Abi adam nerede?
Yukarıda mı kapışıyorsun?
Kapışamıyorum, ölüyorum ben.
Tamam, öldü. Ya. Bu adam nerede ya? Bukta kalmış.
Hakikaten bukta kaldı abi.
Of. Onu dur çıkartayım oradan da.
Dur la dur. Abi buguna. Hay buguna, hakikaten hay buguna.
Lanet olsun ya. <laughs> Bugün çok mutlu. Ya öldüğün yeri ben senin. Lanet olsun, biz onu nasıl kurtaracağız oradan ya?
Ben daha oraya çık. Aa, öldüm.
Nerede öldün lan? Yardıma geleyim.
Tepede tepede.
Gerizekalı mal amına koyayım.
Püf, yanlış kişi.
<laughs> Oha bu süper manzara, evet devam et böyle. Oha! <laughs> Üstüme yatırdı bir de. Ha? Abi adam nasıl bir yerde öldüyse oraya da gidemiyorum, çıkamıyorum.
Bug'da kaldı ya. Abi çıkmak değil. Buna da alınmıyor. Fırlatılmıyor yani. Tam arada kalmış şerif.
Hı? Tamam. Ya sokacağım, sen mi sıktın?
Evet.
Mal mısın?
Hadi lan. Ateş edeyim mi? Çıkar mı?
Dur. Başka bir şey deneyeceğim. Hayır İbo ateş etme etme.
Aşağıdakileri ettim ya.
Bana etki etti ama.
Buradaki şeyin süresi doluyor herhalde. Azalıyor. Haberin olsun.
Abi adamın buga girdiği yer de yalnız. Bak abi buradan açık alandan da çıkmıyor.
<clears throat> Ne mutlu bir gündür ya.
Hakikaten ya.
Acaba oraya Q mu bir şey atsam işler mi?
Abi.
Of. Dur ben oraya girebilecek.
Giremezsin ki.
Of, kaldığın yeri ben.
Cid geldi abi. Aynı anda telekinezi kullanak belki olur.
Kullan.
Abi çekiyorum adamı şu an.
Ben çekemiyorum.
Çekiyorum, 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 gelmiyor. Sonunda adamı öldüreceğim ya. Abi yine bu.
Görev reset at hemen, vakit kaybetmeyelim o zaman.
Abi yine buga girdim.
Of.
Çıldıracağım ha. Niye lan, niye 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 ya? Ne buglu günmüş arkadaş. Bol buglu. Hallet oynamıyorum lan ben. Çıkıyorum lan ben. <laughs> Manyağım lan. Al işte.
Of.
Abi şu klonları hemen atacağız.
Sizin için Anıl bu bölüm çok uzun koyacakmış.
Zaten koyuyorum. kırk dakika koyuyorum lan her bölümü. Daha ne istiyorsunuz lan?
The fuck is this portal?
I don't have time to explain this.
Al şunları geri yolla ya, portala sokacağım kafalarına.
Pick up people and throw them into it.
Truly the simplest explanation you've ever given.
Hadi siktir ya.
Defol.
Oğlum yürüyün gidin lan.
Atça gel var ya.
The hell?
Tam yine geldiler. Kaçtı lan, direkt kaçtı şerif. Nereye kaçtı?
Abi bu, bu aduket atıyor bak, dikkat et. Sık sık sık. Aynen.
Helal.
Ağzına sokacağım ama şimdi İbo senin.
Ben atmadım ki. Dubstep gun var elinde.
Başka kim var lan?
Kendini arabaya çarptın herhalde.
The hell?
Araba yok lan orada.
Is that other Stillwater me?
Abi sık şu tekin tekini tekini önce.
Why are there two of me now?
It's the co-op player.
Önce bunu.
Dur dur, ben özel özel silahımı kullanacağım. Oradan dikkat et, Anıl sana da gelebilir.
Hadi çok az canı varken kaç. Ya bu gireni siksinler bunu saatten sonra ya. Ben alıp götüreceğim İbo bunu. <clears throat> Ah, gidiyorum lan ben.
Helal, sen onu al. Oh.
Lan. Abi adam buga girdi gitmedi ha.
Anıl lütfen.
Abi Q'ya bastım gitmedi yine. Sık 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 sık.
Ah.
Adamı kaybedeceğiz oğlum. Sık şunun kafasına kafasına. Yere sıkıyorum zaten, sinirim bozuldu. Sık Allah'ını bana sık. Az sık sık sık. Kaçma yeter. Sık adam gibi sık. Sık İbo sen de sık, ölüyorum lan. Ha kaçma. Ya bu aha. Abi. Abi kaçma. Sokacağım kafanı. Ah.
Aha.
Gidiyorum ben.
Ne olur dikkatli.
Abi öleceğim giderken bir şey daha çarpsa.
You got a ward.
Ah.
I'll get you out.
No, go away.
Oh uçtum lan ama.
Ya.
I still have another slot in my power menu. I want
Abi her taraf siyah beyaz
Helal be.
Fine. You know what to do.
görüyorum zaten. Psikolojim bozuldu lan. Bakın biz bu kadar uğraşıyoruz sizin için. Çekiyoruz bu ya, sokacağım kafama.
Bir like.
En az üç yüz bin milyar like istiyoruz. <laughs> Diye falan hiç. Siz like biz değil.
Evet, dü- dünya nüfusundan fazla.
<laughs> Like istemiyorum. Bunu nasıl hallediyorduk lan? Telekineziyle bir şey mi atıyorduk buna?
Buz buz. Buz atıyorduk. <clears throat> Bu malın kalkanı gidiyordu. Böyle de gidiyormuş.
Emin olma.
Ben kalkanını götüreceğim, sen iyi bir silahla ateş et.
Ha.
Bekle bir dolsun da ki. Oh ne koydu ama. Ah. Helal hallet hallet hallet. Adam direkt kalkan yapıyor ki.
Kalkan önemli değil ya. Direkt şey yapabiliyorsun.
Yok kalkan. Ah. Ben buzu nasıl geri alacağım ya?
Teneffüs.
Ağzıma sıçtı desem bile inanır mısın?
Adam mı telekinezi yaptı yoksa ben mi yanlış mı?
Oo, telekineziden daha ne yapabilirim?
Ya nereye çıktı şey?
Ha, tamam. Ben ölüyorum yine.
Havuzu duvara attım ya. Oh. Ne koydu ama.
Hadi. Ah! Oh!
Helal.
Havada dondurdum.
Havada.
Sana attım bunu.
Aha. Sen hallet. Yapabilirsin değil mi?
G G hayır.
Lütfen.
Abi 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 abi. Şu an öyle bir hazırlandım ki. Yok yok. Hayır. <laughs> Zevk ala ala.
Guess I'm stronger.
Oyun kasa kasa. on dokuz F P S ile.
Aha.
Ooh, <laughs> tingly. Can you, uh, load up the training room?
O buff geldi.
I like to try out what I got.
Sure.
F dörde basayım o.
One moment.
Oha.
Bak bunu yakınca etrafında alev falan oluyor. Birazdan öğreneceksin şimdi.
Bunu öğrenip videoyu bitirelim.
So what cool new power do you have for me, Kinzie?
Fire, particularly flaming bullets.
Tıkınma lan bari video bitirelim diyeyim.
Bir saniye geliyorum.
That's oh god. Why don't they have these things in the real world?
And it's not just bullets.
Wow, şimdi anladım.
Try just getting close to people.
<clears throat> Geldim.
I set people on fire just by invading their personal
Hoş geldin. Sen tıkınıyordun değil mi?
Neymiş bu?
space? Kinzie?
Q'ya bas, ateş et, adamlar da yanıyor.
Have fun!
Ya da direkt yanlarından geçebilirsin.
Vay iyiymiş.
When that power's up, you'll be able to down the
Ah bu bunda işe yarıyorsa çok iyi. Oh koydu lan direkt. Evet yanıyor.
Silahı çektim, bitirdim olayı.
Bu kadar.
Evet. Ben de bekliyorum lan niye geçmedi, enter'a basmıyor. Tıkınma lan, tıkınma.
Ne tıkılması ya, bari yalan at.
Orada ikiz gibi çatal kaşık sesi geliyor.
Annem mutfağı temizliyor.
Ağzında şeyle konuşuyor, anne mutfak temizliyor diyor ya.
<clears throat>
Burnuna sokayım seni.
Hastayız. Ne yapalım?
Burun deliklerini. <laughs> Ulan.
Ben bunu iki parça şeklinde koyarsın artık.
Eh. İnşallah.
Ee, sıradaki görev John'u Get'i kurtarmak. Ama o sırada. Şimdilik bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Çünkü akşama canlı yayın var. Tabii siz canlı yayını izledikten sonra konuşacaksınız. <clears throat> İzleyeceksiniz bu videoyu. Konuşacaksınız ne lan? Ee, canlı yayına falan hazırlanmamız lazım. O yüzden bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın desene lan.
Bay bay. Sana inan.
Bye. Oğlum onu da yaptım.
Oldu.
Patlayacak kaç lan.
Duvarlara zarar verebilir mi ki? Ne oldu?